Evet, bugün hepinizin bildiği üzere Anneler Günü. Baş tacımız, gönlümüzün prensesi, hayatımızın anlamı, her şeyimiz. En çok didiştiğimiz, kavga ettiğimiz, şikayet ettiğimiz <laughs> ama aynı zamanda da en çok sevdiğimiz, en çok değer verdiğimiz annelerimiz. Tabii ki herkesin olduğu gibi benim annem de benim için çok değerli bir insandı. Gerçekten çok güzel bir insandı. Yani her şeyiyle, insanlığıyla, vicdanıyla, hoşgörüsüyle, bana verdiği öğretileri, kattığı değerlerle gerçekten anneler, annelik vasfını hak eden bir insandı. E, yaptığım iş nedeniyle ben e, çok uzun yıllar birçok sektörde çalıştım fakat e, uzun yıllar yaşlı refakatı da çok yaptım. Hastanelerde olsun, evlerde olsun, hasta yaşlılarımıza veyahut da sağlıklı can yoldaşı arayan yanına birçok yaşlımıza refakat ettim. Bunlardan da aldığım çok güzel öğretiler var. Çok hüzün, e, acı olaylar, e, içimi acıtan sahneler, birçok şey var ama çok da güzel öğretilerim var. Bugün benim için çok çok daha özel bir gün. Yani e, zaten annemi kaybetmiş bir insan olarak, onun özlemi içerisinde olan bir insan olarak, kaç yaşında olursanız olun, annenizin çocuğusunuz. Bunu hep hissediyorsunuz. Bu ihtiyacı hep hissediyorsunuz. Bu hiç değişmiyor. Ama benim hayatımda en az annem kadar değer verdiğim, önemsediğim, sevdiğim ve onunla vedalaşırken içimi acıtan insanlar oldu. Bunlardan bir tanesi de yakın zamanda kaybettiğim Yıldızfer Kemaloğlu'ydu. O benim teyzoşumdu. Ona hep teyzoş derdim. Çok da yakışıyordu ona. O sevimli yüzüne, tontoş hallerine çok yakışıyordu. Çok seviyordum kendisini. O da beni sevdi. Öyle söylüyordu. <laughs> Gerçi o o kadar iyi ki herkesi sever. <laughs> Herkesi severdi o. Herkes de onu severdi. Biliyor musunuz, hem annemi hem de o çok sevdiğim, çok değerli insanı aynı günde kaybettim ben. on beş Nisan'da. Acısı henüz çok taze.
Unutamadığım değerlerden bir tanesi. Onunla çok geç tanıştım. Çok da erken kaybettim. iki üç aylık bir süre var veya yok. Şimdi şöyle diyeceksiniz. Ya bir insan iki üç ayda bir insana nasıl bu kadar bağlanır? Ne kadar, nasıl bu kadar önem taşır? Ne olmuş olabilir? Yani iki üç ay içerisinde insan diğer bütün hayatını etkileyecek e, ne, neler yaşayabilir? Bu kadar nasıl etkilenebilir? İnanın öyle insanlar giriyor ki hayatınıza, öyle insanlar tanıyorsunuz ki bütün ömrünüz boyunca dahi tanısanız, birlikte vakit geçirseniz, ardınıza dönüp bir bakıyorsunuz ki bomboş. Size hiçbir şey katmamış. Size hiçbir şey vermemiş. Yani uzun yıllar bir arada olmak demek birçok şeyi paylaşıyorsunuz anlamına gelmiyor. Bazı insanlarla da yarım saat, bir kırk dakika bir sohbet ediyorsunuz. İnanın hayatınız değişiyor. Hayata bakış açınız değişiyor. İnsanlara bakış açınız değişiyor. Olaylara bakış açınız değişiyor. Şuraya bir şeyler dank ediyor. <laughs> İşte Yıldızfer teyze, teyzoşum onlardan birisi. Çok özel, çok nadide insanlardan birisi. Yani kelimelerimi, duygu, aslında ben duygularımı çok güzel ifade eden bir insanım. Fakat anneme gelince, Yıldızfer teyzeye gelince ifade edemiyorum. Yani e, onları ifade edecek kelimeleri bulamıyorum. Sadece içim acıyor, e, gözlerim doluyor. Çok üzülüyorum. Çok da mutluyum ama bu böyle insanlarla tanıştığım için, karşılaştığım için. Eğer yaşasaydı, bu kadar erken kaybetmeseydim, bugün şimdi onun yanında elimde çiçeklerle o güzel, gülen, sevimli, şirin yüzüne bakıyor olacaktım. Benim için çok büyük bir kayıp. Ay, çok büyük bir eksi hayatımda. Ama ben e, yüreğimde onu hissediyorum ve onun da bizleri hissettiğine inanıyorum. Çünkü ben bazı insanların bu dünyaya <laughs> insan olarak geldiğini düşünmüyorum. Onlar bir melek olarak geldiler. Burada görevleri vardı. Yaptılar ve gittiler. Ben böyle inanıyorum. Hani sizlere çok saçma gelebilir, komik gelebilir, inanmayabilirsiniz. Kiminiz de inanabilir. Bunlar hiç önemli değil. Ben şu an tamamen kendi duygularımdan bahsediyorum. Kendi inançlarımdan ve kendi düşüncelerimden bahsediyorum.
Bazı insanlar bu dünyaya melek olarak geliyorlar. Görevli olarak geliyorlar. Ve görevlerini tamamlayıp gidiyorlar. Gittiklerinde arkalarında izler bırakıyorlar. Her insan arkasında iz bırakamaz. Çok özel insanlar arkalarında izler bırakarak giderler. İnanın Yıldızfer teyze de benim bundan sonraki hayatıma çok ciddi anlamlarda yön verebilmemi sağlayacak öğretilerle gitti. Canım teyzoşum, sevimli yüzü ve güzel gönlüyle bir sözü vardı onun. Gelene hoş geldin, gelmeyeni hoş gördün. <laughs> Her şeyden önemlisi de ondan hoşgörüyü öğrendim. Güler yüzü öğrendim. Güler yüzün ve hoşgörünün karşındaki insanlara ne kadar mutluluk verdiğini, onları ne kadar motive ettiğini, onların iyilik içgüdülerini dürtüleri, dürtülediğini, gönüllerini mutlu ettiğini öğrendim. Zaten o öyle olmasaydı ben Yıldızfer teyze ile aynı evde yatılı bir şekilde kalamazdım. Yani bir, bir çalışırken bir yerde yatılı kalmak benim için sıra dışı bir şeydi. İşte demek ki yaşayacağım ve öğreneceğim şeyler varmış. Tesadüf eseri, olaylar ve konuşmalar, iş görüşmemdeki olaylar ve konuşmalar öyle bir yol aldı ki kendi kendine, benim kontrolümün dışında. Ben onu onda yatılı kalarak çalışmaya başladığı, başlarken buldum kendimi. Ee, iyi ki de öyle olmuş. İyi ki de ben o iş ilanını görmüşüm, gitmişim, konuşmuşum. Tabii bunda e, Doktor Murat Kemaloğlu'nun da çok büyük katkısı var, emeği var. E, onun da hoşgörüsü, e, empati yapabilme yeteneği var. E ne de olsa Yıldızfer teyzenin yetiştirdiği bir çocuk, bir yetişkin. Ülkemize, insanlara faydası olan çok değerli bir insan. Gerçi Yıldızfer teyzenin bütün çocuklarına, çevresine, torunlarına baktığımda, gelinlerine baktığımda gerçekten ya güzel insanların çevresinde de güzel insanlar oluyor. Güzel insanlar yetiştiriyorlar gerçekten. Buna da, bunu da gördüm, buna da çok şahit oldum ben. Güzel insanlar, güzel insanlar yetiştiriyorlar. İyi ki siz bu dünyaya geldiniz. İyi ki ben sizlerle karşılaştım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yıldızfer teyzeciğim, emanetin kolyen boynumda. Beni tembihlediğin gibi hiç çıkarmıyorum. Hiç çıkarmayacağım.
Seni de hiç unutmayacağım. Öldüğün gecenin sabahı rüyama girdin. Gelme Zeynep hastaneye, çünkü ben gidiyorum dedin. Sen gel toprağı sula dedin bana. Sabah da öldüğün haberini aldım. Sen benden vedalaşarak gittin. Çok teşekkür ederim. Sana çok teşekkür ederim. O güzel tavsiyelerin, o güzel öğretilerin, benle paylaştığın o duygusal anlar. Sana çok teşekkür ederim. Çok şey söylemek istiyorum ama dediğim gibi bazı insanları anlatırken kelimeler yetersiz kalıyor. Sadece hissediyorsunuz burada. Sadece hissediyorsunuz. Ama sana sözüm söz. Geleceğim ve toprağını sulayacağım. Seni çok seviyorum. Beni bekle, oldu mu? Canım teyzoşum benim. Anneler günün kutlu olsun. O güzel ellerinden öpüyorum ve bunu hissettiğini biliyorum. Buradan seni öpüyorum. Anneler günün kutlu olsun. Canım teyzoşum.